Herkese merhaba, ben Ayşe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle rüya gibi bir pasta hazırlayacağız. Gerçekten muhteşem bir lezzet olacak. Hem kekinin dokusuyla hem kremasıyla çok hafif olacak. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Eğer bu videoyu izliyor ve hala kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı da unutmayın. Şimdi pastamızın kekiyle birlikte hazırlamaya başlayalım. Pastamın kekiyle başlıyorum. 3 tane yumurtam var. İçerisine şöyle bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Bunları güzelce çırpacağım. Elinizle çırpmak istemezseniz bu aşamada mikser kullanabilirsiniz. Yumurta ve şekeri çırptım. İçerisine şöyle bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı da irmik. Bunları da şöyle bir karıştırdım. Şöyle 2 su bardağı unum var. Unumu da ekledim. Bunları güzelce karıştıracağım. İçerisine şöyle son olarak bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekliyorum. Bunları da karıştıracağım ve kekim hazır. Şöyle kıvamını da göstereyim. Bakın gayet yoğun kıvamlı bir kekim var. Kıvam bu olacak. Şöyle dikdörtgen bir borcamım var. Tabanını ve kenarlarını tereyağı ile yağladım. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Şöyle kek harcımı içerisine boşaltıyorum.
Bakın gayet katı kıvamlı bir kek harcım var. Tamamını aldım. Şöyle eşit bir şekilde tepsimin içerisine dağıtacağım. Pastamın keki hazır. Eşit bir şekilde dağıttım. Önceden ısıttığım 180 derece fırında pişiriyorum. Pastamın sosu için ise 2 su bardağı soğuk süt var burada. İçerisine şöyle 1, 2 silme yemek kaşığı toz şeker ekleyip bunları karıştırıyorum. Maksat burada şekerin sütün içerisinde erimesi. Böyle karıştırıp tekrar sütümü dolaba kaldıracağım. Ara ara dolaptan çıkarıp karıştıracağım ki içerisindeki şeker erisin. Yapmanız gereken tek şey bu. Fakat sütün soğuk olması gerektiği için dışarıda bırakmayın. Karıştırdıktan sonra tekrar dolaba kaldırın. Çünkü pastam sıcak, sütümse soğuk olacak. Pastam çıktı. Şöyle üzerine çatalla delikler açıyorum. Ve üzerine şöyle soğuk sütümü gezdiriyorum. Sütümün tamamını kullanacağım. Şu anda kekim sıcak, sütümse soğuk. Kekimin soğumasını bekliyorum. Soğuyuncaya kadar bu şekilde dinlendireceğim. Pastam dinlenip soğurken ben de üzerinin kremasını hazırlayacağım. Burada 4 su bardağı sütüm var. İçerisine 1 su bardağı toz şeker ekledim. Daha sonra 2 dolu yemek kaşığı nişasta ve 2 dolu yemek kaşığı unum var. Bir paket de vanilya. Bunu da ekliyorum. Hızlıca karıştıracağım.
Daha sonra bunu ocağımın üzerine alacağım. Sürekli karıştırarak, karıştırmayı hiç bırakmadan muhallebi kıvamı alana kadar pişiriyorum. Söndürdükten sonra da içerisine bir paket sade krem şanti ekleyeceğim. Şimdi güzelce karıştırdım. Ocağımın üzerine alacağım. Dediğim gibi karıştırmayı hiç bırakmadan sürekli karıştırarak muhallebi kıvamı alana kadar pişireceğim. Pastamın kreması hazır. Pişirdim. Koyulaştı. Kıvamı aldı. Zaten çok katı kıvamlı da değil gördüğünüz gibi. Cıvık da değil. Şöyle bir poşet toz krem şantim var sade. Bunu ekliyorum. İçerisine bunu da karıştıracağım. İçerisine güzelce karıştırıyorum. Kekim soğudu. Şöyle yaptığımda gayet soğuk. Üzerine kremasını dökeceğim. Hazırladığım kremanın tamamını kullanıyorum. Şöyle eşit şekilde üzerine yaydıracağım. Pastamın üzerine kremasını eşit şekilde dağıttım. Şimdi Hindistan cevizi serpeceğim. 50 gramlık paketlerden bir paket Hindistan cevizi kullanıyorum. Şöyle üzerine Hindistan ceviziyle kaplayacağım. Dediğim gibi 50 gramlık paketlerden bir paket Hindistan cevizi kullanıyorum. Mümkün olduğunca her yerine eşit şekilde kullanmaya çalışacağım.
Pastam hazır. Şimdi güzel soğuyup dinlenmesi için dolaba kaldıracağım. Ne kadar uzun süre dinlendirdiniz, ne kadar çok soğudu, sonuç o kadar güzel olacak. Pastam hazır. En az 3-4 saat dinlendirin. Hatta daha fazla zamanınız varsa daha uzun da dinlendirebilirsiniz. Şimdi şöyle bir dilimini alıyorum. Yakından sizinle de paylaşacağım. Keki bakın gerçekten yumuşacık. Kesinlikle kuru değil. Bu arada izlediğiniz için de teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın.